Merhaba, sizlere bu videomuzda evde yapabileceğiniz kol kaslarınızı kuvvetlendirecek egzersizler göstereceğim. Dirsek bükme hareketini göstereceğiz. Elimize bir dumbbell ağırlık yardımıyla da yapabiliriz. Yükümüzü arttırmak için, dirençli olması için. Ee, ilk etapta ağırlıksız da yapabilirsiniz. Şimdi hareketi yapalım. Dirseğimizi büktük. Burada tutuyoruz havada beş saniye. Daha sonra yavaşça düzleştireceğiz ve tekrar beş saniye tutarak bükeceğiz. Bu hareketi günde en az on tekrarlı ve üç set halinde yapabilirsiniz. Şimdi dirseğimizi kilitleme hareketini yapacağız. Bu hareketi oturarak da yapabilirsiniz, yatarak da yapabilirsiniz. Elimizde yine dumbbell ağırlık yardımıyla yapacağız. Elimizi buradan destekliyoruz. Dirseğimizin hemen altından. Yukarı doğru kaldıracağız. Burada beş saniye tutmaya çalışacağız. Şu arka gruptaki kaslar kilitlenecek ve kasılacak. Bu hareketi yine günde on tekrarlı ve üç set halinde yapabilirsiniz. Şimdi omzumuzu yana açma hareketini yapacağız. Elimizde yine dumbbell ağırlıkla deneyeceğiz. Elimizi düz bir şekilde dirseğimizi kilitledik. doksan derece şu hizaya getirdik. Burada tutuyoruz. beş saniye tutmaya çalışıp yavaşça düz bir şekilde koyuyoruz. Tekrar düz bir şekilde kaldırarak burada yine on tekrarlı bu hareketi gün içerisinde yapabilirsiniz ve üç set halinde uygulayabilirsiniz. Şimdi omzumuzu öne doğru kaldırarak ağırlıkla yapacağımız harekete geçtik. Omzumuzu düz bir şekilde kaldırdık. Dirseğimizi kilitledik. doksan dereceye kadar bu şekilde tutacağız ve burada beş saniye tutmaya çalışacaksınız. Yine bu hareketi on tekrarlı günde en az üç set halinde yapabilirsiniz. Omuzlarımızı döndürme hareketine geçtik. Omuzlarımızı önce yukarıya, sonra geriye ve aşağı doğru çevirerek bu hareketi on kere döndürüyoruz ve otuz tekrarlı gün içerisinde egzersiz sonrasında yapabilirsiniz. Gösterdiğim egzersizleri doğru ve düzenli uyguladığınızda kol kaslarınız kuvvetlenecek, kendinizi daha iyi ve güçlü hissedeceksiniz. Ağırlık taşıdığınızda daha az yorulacaksınız ve sonrasında yorgunluktan oluşan ağrı ve uyuşma hissiniz azalacaktır. Egzersizleri spora dönüştürerek devam etmenizi tavsiye ederim. Unutmayın ki burada anlatılan egzersizler evinizde uygulamanız için gösterilen temel düzeyde hareketlerdir. Daha etkili bir terapi için fizyoterapist eşliğinde çalışmanızı öneririm. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve sormak istediğiniz soruları yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.